Kargılıdere piknik alanı. Çevremizi koruduk. Belediyemize teşekkür ettik. Şimdi yola başlıyoruz. Karaöz'e çok yaklaştık. Karaöz'e geldik. İnşallah. Belediyenin çay bahçesi var aşağıda plajda, sahil kenarında. İnşallah açıktır. Ve tost yapıyorlardır. Açız şu anda. Şok şok şok. <laughs> Karaöz Kafe şu anda kapalı. Kaldık aç.
Açız, açıktayız.
<laughs> Abi bakkallar 9'da açılır. A101 var ileride ama.
Normal market açıldı belki.
Nerede market var? Şuradan içeriye girelim.
Bir girelim bir bakalım market.
Bakarız, kek gibi bir şey bulursak oraya yeriz.
Bir meyve suyu, bir bisküvi.
Çavuşköy'de devamını yaparız ya.
Bir meyve suyu.
Sabah saat 7.30. Karaöz daha uyanmamış. O yüzden belki Çavuşköy uyanmıştır diye <laughs> Çavuşköy'e doğru pedallamaya başladık.
Aç, aç, aç.
Önümüzde zalım rampalar bizi bekliyor. Bakalım bacaklarımız bağımsızlıklarını ilan edecekler mi? Az sonra. <laughs> Dostlarım, rampalar zalım.
Ta oradan geldik, oradan.
Ta <laughs> tiye oradan diyor. <laughs>
Virajlı yolları, rampalar çıka çıka geldik.
Oh. Evet dostlarım, Karaöz rampası bitti. Şimdi Çavuşköy'e doğru iniş var. Rampayı bulan Murat Türkiye başladı. Başla.
Yine yeşillendi.
Fındık dalları zaten yemyeşildi. Fındık dalları. Hova.
Gaz verme, gaz verme.
Her yer kapalıydı. Çavuşköy'den iki poğaça, iki simit, iki bir şey daha aldık. <laughs> İsmi neyse.
<laughs> Sen boş yerler çekiyorsun ama hiç görüntü çekmiyorsun.
<laughs> İlgililere duyurulur. Sen neredesin? Ha, buradaymışsın.
Buradayım ben ya.
<laughs>
Açım, aç, aç. Bu Hakan adam aç bırakıyor. Gelmeyin, takılmayın buna.
Abi. Menüde beyaz peynir. Bol miktarda karbonhidrat. Çok yiyecek çok.
Abi götürelim. Taraf Olimpos 3 kilometre. Olimpos'tan antik şehrin içerisinden denize çıkılıyor. Merak ediyorsanız oranın videosu daha önce çekmiştim oranın videosunu. Oradan Çıralı'ya geçiş var. Biz düz devam edeceğiz. Doğru direkt Tekirova'ya doğru gidiyoruz. Birazdan sağlam rampalar bizi bekliyor. Yolda kaplumbağacık var. Kenara koyalım. Oğlum çok ters yerde yürüyorsun sen. Ya da kızım.
Yanlış şerittesin, yanlış şeritte.
Yanlış, burası olur mu? Kenara gideceksin. Dur bisikleti. Amma çok tısırdadın ya. He? Hadi sen buradan devam et bakalım yoluna. Bak burada yol var senin için. Sen devam et. Biz bu taraftan gidelim. Kaplumbağayı kenara çektik. Bugün trafik çok yoğun. Gerçi bu saatte tekne turları olduğu için sabah 9.30-10 arası müşterilerini bıraktı. Servisler geri dönüş yapıyorlar. Rampa başladı. Hadi bize kolay gelsin. Dostlarım, Adrasan deniz seviyesinden Kumluca Kemer yol kavşağına çıktık. Sıfırdan 400 rakım. Yaklaşık 11 kilometre devamlı tırmanmaydı. Sanırım 1,5-2 saat, 1,5 saat civarında tırmanabildik. Hava sıcak, eğimler fazla. Ama yolun sonu görüldü.
Biz ne rampalar gördük. Biz o rampaya rampa demeyiz.
Ne oldu, bu rampayı görünce güldün abi. <laughs>
Gözüme az küçük geldi. Sen hani rampa var diyordun ya. Ben ona rampa demeyeceğim için gözüme küçük geldi.
Evet. Bugünün son rampası burası.
Biz onun çerez niyetine yiyeceğiz.
<laughs> Sağ taraf Ulupınar'a gidiyor arkadaşlar. Biz Tekirova'ya doğru gidiyoruz sol taraftan.
Tekirova candır.
Candır. Tekirova'ya girmeden önce Yarıkpınar diye bir yer var. Şimdi Murat'la oraya geldik. Buradan içeriye doğru.
Kırıkpınar'dan çıktık. Şimdi Tekirova'ya doğru gidiyoruz. Şele gelmeden ara bir yol açmışlar. Oradan giriverdik içeriye. Buradan sol, sağ devamlı gideceğiz. İleride ahşap köprü var. Köprüyü geçip Atkoyun'a ulaşacağız. Evet, bahsettiğim ahşap köprü bu. Hop. Bisikletler ağır. Dostlarım, kamp yapacağımız yere geldik. Buranın ismi Atbükü. Faselis'in sağ tarafında bulunan plajın hemen yanında bulunuyor. Şu taşların arka kısmı, dağın arka kısmı da Tekirova. Tur tekneleri genelde Faselis koyuna giriyor öğleden sonra. Orası kalabalık oluyor. Buranın yolu çok bozuk olduğu için diyelim pek kimse tarafından tercih edilmiyor. Karşı tarafa bir tesis yapılmak istenmişti. Orası da mahkeme kararı tarafından durduruldu. O yüzden buralarda şu anda gördüğünüz gibi kimse yok. Faselis koyunda iğne atsan yere düşmez. Ama burası gördüğünüz gibi 3-5 kişiyiz. Gece burada konaklayacağız. Şimdi kamp hazır.
Hakan Şefimiz merhaba, nasılsınız?
Oha, merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Evet, bugün 3. günümüz. Tam gaz devam ediyoruz.
Evet, aynen.
Menüde ne var bugün? Akşam yemeği menümüzde var.
Bugün menüde sizler için standart spesiyalitemiz <laughs> makarna, filiz makarnamız efendim.
Adı değişik onun.
Tabii makarnamızın yanında bugün sürpriz olarak bakalım kutudan ne çıkacak, bulabilirsek. Markette mi unuttuk? Unutmamışız, bulduk. Evet, bugün değişik. Rende mozzarella peynirli fırında makarnamız.
Oo.
Evet, bu buna yakışır böyle.
Yakışır. Evet, güzel olur.
Evet, daha sonra arkadaşlar lezzetim ibareli.
<laughs>
<laughs> Meslek alışkanlığı. Köftelerimiz var efendim.
Köftemiz de var.
Evet, yanında salata, domates.
Oo.
Evet, bu kadar efendim. Daha da bunu bulmuşuz, buna şükür diyoruz.
Daha ne olsun? Daha ne olsun?
Evet, suyumuz kaynadı.
Su kaynadı. Evet, makarnamızı atalım içine.
Hemen atıyoruz. Geçen gece çok attık.
Evet.
Ziyan oldu.
Günaydın. Bugün Atbükü'nde uyandık. Deniz sakin. Güzel bir gece geçirdik. Derin uyku uyumuşuz. Dünkü rampalar, bisikletteki o ağırlıklar bizi bayağı bir yormuş. Deliksiz bir uyku çektik. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ondan sonra Antalya'ya doğru yola çıkacağız. Günün ilk güneşi. Bugün de denize girelim dedik Murat'la. Ondan sonra yola çıkacağız. Ama bugünün de keyfini çıkartmak lazım tabii. Evet dostlarım, Murat'la beraber toparlandık. Şimdi Antalya'ya doğru gidiyoruz. Hey. Ekmeklerimizi de buraya baktık. Kedi köpek yesin diye.
Kurtlar kuşlar yesin ya.
Kurtlar, kuşlar. Hadi abi şu taraftan gidelim.
Hadi bakalım bismillah.
Dostlarım az önce ormanda yürürken herhalde diken battı. Lastiğim herhalde patladı. Şimdi lastik değiştireceğiz. Bu sistem mandallı sistem olduğu için şurayı açamıyorum. Mecbur buradaki vidayı çıkartacağım. Düşürmeden. Evet, yarım yarım açabiliriz şu anda. Patlak buradaymış. Şimdi hiç uğraşmayacağız. Evet, lastik tamirimiz bitti. Yepyeni oldu. Canavar gibi. Evet, dün bisiklete girmeden önce butona basıyoruz burada. Açalım.
Işıklarımızı açıyoruz ve ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz.
Butona basıyorum abi.
Bastık.
Bastık.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba dostlar. Bugün son günümüz. Kaş'tan başlayıp Antalya'da biten turumuzun sonuna geldik. Yolda 3 gün konakladık. Birinci gün Kaş'tan çıktık.
Demre mi?
Neresi?
Demre.
Demre plajında kaldık. İkinci gün Kargılı Mesire alanı.
Kargalı Koyun'da kaldık.
Evet, Karaöz'ün yan tarafında. Üçüncü günde Tekirova'nın yanında bulunan Faselis'in yanındaki Atbükü koyunda konakladık.
Evet.
Bizim için çok güzel oldu. Biz çok eğlendik. İnşallah aşağı yukarı 200 kilometreyi buldu.
Yaklaşık 200 kilometre yaptık değil mi? Yani koylara girdik çıktık, beldelere girdik çıktık, 200 kilometrede geçmiş olabilir.
Tabii şeyin içerisinde de
Düz yoldan gelmedik çünkü. Düz ana yoldan gelmedik.
Demre içerisinde de bayağı bir dolaştık.
Evet. Tarihi yerlere dolaştık, tarihi yerleri gezdik.
Şimdi 3 gün geçti.
Güzel oldu.
Tam nerelere gittiğimizi de şu anda <laughs> biz de <laughs> videodan bakıp hatırlayacağız nerelere gittik.
Unuttuk, unuttuk. <laughs> Evet.
İnşallah beğenmişsinizdir bizi. Bundan sonra kamplı turlarımız Murat'la beraber devam edecek.
Eylemlerimiz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.
<laughs> Aynen, görüşmek üzere.
<laughs>
<laughs>